Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim. Bugünkü vlogumuz da efendim, dün bir de cumartesi gittim geldim. Birkaç filmler de çektim. Tabii ki hepsini koyamam, yapamam belki. İşte sığabildiğini falan yönetmenin şeyiyle bilmem ne. Ne uygunsa onu koyacağız. Şimdi bugün hemen şimdi çıktım evden. Gideceğiz yine Tottenham'a. Bu Tottenham'ları inşallah belki bir film yaparım. Tamam mı? 20 yıllık özlem, 20 yıllık şu bu falan filan. Yani bir başlangıç. 20 yıllık özlem. 20 yıllık istek, arzu. Bakalım nereye götürecek bizi. Bir tane Good News var yanımda, zenci bir çocuk. Benim diğer evlatlarımı, iki köpeğimi de alacağım Londra'da. Şimdi bakın neler olacak, neler bitecek bugünkü şeyime başlıyorum, günüme. Bay bay. Evet, forward'umuz Tottenham. Time is quarter past two. Full up. You understand me? Full up. Kavuşturana şükür geldim. Çocuğu eve götürdüm. Ondan sonra otobüse bindim. Cansuzsuz gidiyorum. Uzun ince bir yoldayım. Yaman. Bekleyeceksin. İzleyeceksin, göreceksin. Ben mi? No problem at all. You are not blind like me. Bey. Selamun aleyküm Tottenham'dan efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi geldik Tottenham'a. Bakalım Allah'ın izniyle saat 3'e geliyor. 3'e bir 20 dakika falan var arkadaşlar. Pazartesinin günü. Allah herkesin kalbine göre verir. Böyle kafamıza göre yürüyoruz yani. Hele çıksın şimdi. Yani ben çocuksuz çıkınca çok şey oluyorum. Ayakkabım bile cırılıtı. Çocuksuz çıkınca. Tamam mı? Yani bugün buraya böyle o kadar kuş gibi indim ki Allah da biliyor. Şu anda Tottenham High Road'da arkadaşlar. Trafik bayağı var. Böyle bir dönüyorum. Aldi'nin önündeyim. Trafik bayağı var. Bir şey değil. Tıkanmış. I don't care diyor sen. Onları da çekelim böyle. Tıkanmışlar trafikte.
Ecog3gb'den selamlar, saygılar. Tottenham High Road'dan, High Road'un tam göbeğinden. Yani sen mi? Arkadaşlar şimdi karşımızda bir şey var. Gym. G bak bak. G D G. Tamam mı? Tam yani adamını buldum. G D G Y M grupmuşlar. Grupmuşlar. Burası şey. Arkadaşlar burası jimnastik salonu. Tamam mı? Yani şey neymiş? Neydi ola buranın ismi? Buranın ismi. Sen biliyor musun? Ne yapırlar içeride? Döşürler. Ondan sonra arkadaşlar tökersin lan eşek. Burada arkadaşlar şey yapırlar. Nedir? Adını unuttum ya. Gym yapırlar. Gym. Gym yapırlar. Koşurlar moşurlar. Anyway. Yani sen mi? Diyeceğim Tottenham'dayız efendim. Olan saat 2 dakika olmuş. Kapa derim yine. Selamın aleyküm. Gym. G. Gym grup. Önünden selamın aleyküm. Tamam mı? Tottenham'ın tam göbeğinden. Nasılsınız? İyi misiniz? Gündüzsüz günleriniz nasıl geçti? Tottenham'dan selamlar, saygılar, sevgiler. Almanya'dan, Fransa'dan, Londra'dan. Tamam mı? Tam şey... Evet, şu anda albayın önünden geçiyorum arkadaşlar. Ulan bu nereden çıktı ya? Evet, doğru. Pastane kapanma saat efendim. Tottenham'ın tam göbeğinde. Bir de bu da Jesus mıdır nedir ne yazar chicken Jesus gibi okudum. Anyway, mobilya. Bakın efendim, bakın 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 şimdi. Mobilyum furniture. Kuşlar dırıklayıptı. Dırıklasın giyinan, dırıklasın bir giyinan. Hele bir sorun niye dırıklayıptı? I don't know. Do you understand me? Cane cane kurbane. This is the fucking meydane. Cane cane kurbane. This is the fucking meydane. Cane cane cane. This is the fucking meydane. Tottenham'ın tam göbeğindeyim. Böyle bir sorun niye buradayım diyorum.
Cani, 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 can. Gel bu yana kurbane. Cani, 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 can. Gel bu yana kurbane. Bir sürü adam dolmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle trafik. Şarkıyı söylüyorum. Türkçe öğretiyorum işte, ne bileyim. Türkçe cani, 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 can. Gel bu yana kurbane. Cani, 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 can. Gel bu yana kurbane. Cani, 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 can. Gel bu yana kurbane. Cani, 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 can. Gel bu yana kurbane. Cani, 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 can. Gel bu yana kurbane. Vıy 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 vıy. Vay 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 vay. Kizir oğlu Mustafa Bey. Kizir oğlu Mustafa. Kizir, Kizir oğlu Can. Kizir oğlu oğlu Can. Oğlunun babasının dayısının eniştesinin oğlu. Gel bu yana kurbane. Git o yana kurbane, kurbane, kurbane. Biraz uzaklaş gidelim, uzaklaş gidelim, uzaklaş gidelim. Kurbane, can kurbane. Gel o yana kurbane. Vay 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 vay. I don't know, I don't know. How do you don't know, you don't know. Johnny, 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 John. Gel bu yana kurbanı. Johnny, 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 John. Gel bu yana kurbanı. Johnny, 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 John. Gel bu yana kurbanı. Johnny, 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 John. Kapat kurbanı. Kapat günah, kapat, kapat. Evet, şimdi hazırız. İkisini de aldım evlatlarımı, bebeklerimi. Gidiyoruz şimdi. Hadi gel. Gel lan. Gel.
I have space at the back of the van.
Don't worry, don't worry. They're gonna sit down.
I put there.
Baby. Come. Gel kızım. Oğlum gelin. Dur, koşma. Ye. Geldik şimdi Van'a bineceğiz. Van'ın içerisinde biz de şimdi Van'la beraber Good News diye bir arkadaşımla beraber gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi çocukları bindirdik arabaya, arkadalar. Evden çıktık. Good News diye bir arkadaşım var.
Yeah. I'm the driver.
Benim ismimi Good News koymuş.
The police stopped me this morning. You know. Police stopped me in this car this morning.
News. No.
When I was driving, some bad girls, when I said call police, they thought I didn't have papers. Yeah, but I had my papers. I'll show you. It's everything.
Good, good, don't worry, don't show me. I'm not police.
I'm not illegal. I got British passport.
One minute, one minute, one.
I was
Arkadaş araya girdi. Diyecektim ki bu benim ismimi Good News koymuş. Onu da söyleyeceğim. Biri bana Yunus diyor. Birisi Düzgün diyor. Birisi Gündüz diyor. Biri Müslüm diyor. Birisi Deniz diyor. Biri Güneş diyor. İlk defa Good News diyen bir adamla karşılaştım. İsmin ne? Gündüz dedim. Dedi ne Good News mü? İsmimi o koymuş. Kendi ismi de John'dur. Nijeryalı. Gidiyoruz şimdi, yoldayız.
Yeah, this is my turkey.
Yoldayız, konuşuyor.
Turkey. This is my turkey.
Konuş. Talk.
Turkey man, turkey man.
Tanıştırıyorum, tanıştırıyorum.
This Nigerian man like turkey.
Evet, konuşuyor.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar 20 senelik özlem şu. Kardeşimdir benim. 10 sene beraber ticaret yaptık. 20 senedir ne ticaret ne kardeşlik var. Şimdi cumartesi gittim. Pazar günü akşam gittik kızımla. Ondan sonra pazartesi gittim yalnız. Bugün de salı yine gidiyorum. Tottenham'a gidiyorum. Bu arada Tottenham'dan da çok güzel görüntüler göstereceğim size. Eski o çektiğim bazı filmler var. Yani bu 3 gün içerisinde gittiğim filmlerden atmayacağım çok şey var. Koyacağım. Yani şu günden artık bu saatten sonra ne olur bilmiyorum. Yani ben hem ticaret hem ziyaret hem kardeşlik hem bin bereket bağlılık. Yani böyle kardeşimden şunu onu istiyorum. Onun için oraya gidiyoruz. Şimdi ilerleyen saatleri dinleyin. Bekleyin. Good News'te işimiz bitti. Niye bitti? Köpeğim <laughs> arabaya sıçtı. Çok pis koku geldi. Ben dedim ya bu koku ne dedim falan. Bir içeri girdik. Yeminle diyorum durduk petrolda sıçmış içine. Bizim şey neydi adını unuttum. Tottenham'dan bir de böyle bir görüntü hafif size.
Tam parkın önündeyiz. Kapalı da ağaçlar kapatmış. Burada çok korkunç park var. Çocuklarım küçükken geliyorduk efendim. Tamam mı? Şimdi Tottenham'dayım. Evet. Bir mola verdik. Şimdi kızım da burada.
Direkt
Hırıldadır.
numarayı nereden bulsun? Numarayı koy. Arayan bulur.
Ben de buradayım. İlerliyoruz. Evet. Regency'nin önündeyim. Geldim. Kardeşim bir düğüne gitmiş. Nereye gitmişse. İçeride yoklar. Boş. Ben şimdi şu anda böyle tam size bir Bruce Grove'u da göstereyim. Tamam mı? Buradan ayrılacağım. Ayrılmadan dedim geldim. Girdim içeri. Facebook'ta da koydum. Tamam mı? Şimdi kapatıyorum artık. Yani taşın önündeyim efendim. Evet geldim. Bir yerlere, başka yere düğününe gitmişler. Çünkü bunlar işler istediği salona gidiyorlar. Salonu tutuyorlar. İstediği salonda düğün yapıyorlar. Burada böyle. Yani herkesin düğün salonu var ama başka salonlarda da yapıyorlar. Gitmişler bence bir yere, gidip şimdi öğreneceğim. Gidip şimdi öğreneceğim hangi salonda diye. Evet efendim. Taştan çıktım. Tottenham High Road'da oturuyorum. Çocukları da bağladım böyle. Bir tane demir bir şeyin üstüne oturuyorum. Bir tank var burada. Şimdi ben zannettim düğün var. Sordum. Warehouse'a gitmiş. Warehouse'daymış. Warehouse'unda. Yani deposunda. Ondan sonra depoya doğru gideceğim tabii ki. Yani Allah'ın izniyle tamamlayacağım bu filmi güzel bir şekilde. 20 senenin özlemi. Tamam mı? Bu arada hani John var ya benim alına getiren. Onun arabasının içerisine Facebook'ta çıktı gerçi de canlıda şey sıçmış. Bizim kaş sıçmış. Çok pis bir koku geldi. <laughs> İndik arabadan petrola park etti. İndi arabadan içeriye sıçmış, işemiş, yemeği dövmüş. Orayı terk ettim. Yani o adamın vanına çok kötü sıçıp tırıklayıptı. Evet. Tüm hızımla 20 yıllık iş özlemi bir defa. Yani beraber çalışıyorduk. İş özlemi. Ne bileyim. Yani her şey. Başlayayım da bismillah işime gücüme onun özlemini çekeyim. Ya bir dur bir ya, bir dur bir ya. Evet, dur. Bu arada tam Tottenham Stadyumu'nun önündeyim. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi yumurta kafa yine.
Geçiyoruz şimdi önünden. Evet, stadyumun önündeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da şeye gider. Tottenham'ın yani tam merkeze. Burası White Hart Lane. White Hart Lane'e çok yakın efendim. Evet. Ya bir koymuyor ki çekeyim bu. Kaştan ne yapacağım ben ya? Bu kaştan o çekiştirir, ben çekiştiririm. O çekiştirir, ben çekiştiririm. Şu anda biri ayağıma takılır, biri bilmem neydir. Otobüsler geçir, trenler geçir, uçaklar falan derken Tottenham'dayım işte. Gidiyorum depoya doğru inşallah bu 40. baskı. Bir de depoyu basak. Hep düğün salonuna gidirik. Yani basak derken oraya bir gideyim. Orayı hiç görmedim. Bir defa gittim. İlk o zaman almıştı, depo kiralamıştı. Bir defa gittim. Ondan sonra bir defa daha mı gittim bilmiyorum. Ondan sonra el çekmiştim zaten. Orayı bir gidelim görelim. Bakalım ne oluyor. Şimdi warehouse'a gittik ama tam %90'dan geri döndük arkadaşlar. Mevzu da şu. Yani adres bende yoktu. Tam böyle %90'dan konum istedim. Konum istemeye kalmadı. Telefonu açtım, dedi ki babam geldi buraya. Yani dedim bir de bir warehouse'u göreyim. Yapma bak dedim onu, yapma. Biz bu arada arkadaşlar, bir bilet ödüyoruz. 3 arkadaş buradayız. Gördüğünüz gibi. İkisi bu. Biri de bendeniz. Tanıştırayım. First November'dan. Otobüste rahatız. Yürümek istemedim. Çünkü yurda yürüyünce çocuklar orayı koklamak istiyor, oraya atlamak istiyor, buraya zıplamak istiyor. Evet, bir daha gidiyorum şimdi Şenol'a. Hadi gelin düğünümüze geri dönelim yine. Üç arkadaş gidiyoruz. Tamam mı? Olacak 20 yılın. Şimdi bir bilet veriyoruz diye her tarafı kapsayacak halimiz yok. Biri orada oturuyor, biri yerde oturuyor, biri bilmem ne. Gelin yanıma oturun, ne şişecekler. Biri oğlum, biri kızım. Tanıştırayım bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar, filmi seyrettiniz buraya kadar. Artık yönetmenin bunu nereye koyar fark etmez. Bugün seyredeceksiniz bunu. Tamam mı? Yani hani makinenin altına kumaşı koyarsın, böyle zikzak yaparsın ya, zikzak zikzak zikzak. 40 tane film yaptım, sonunu getiremedim, sonunu. Ha! Adamla görüşemedik. Caddeyi çok kirlettim. Altı üstüne geldi. Yani diyeceğim, 20 yıllık yine bir şey, tamam mı? Buluşamadık, başlayamadık. Devam edin. Devam edin. Yansın mı? Tavsiyemdir. Kapatıyorum yine. Bilmem ne anladınız bu filmden, ne gördünüz, ne görmediniz. Gerçi ben bugün sabah evden çıktıktan sonra kafaya koydum. Gündüz Ermiş Facebook'unu bir yıldır kullanmıyordum. Açtım bugün canlı yayına. Yani konudan konuya geçtikçe kapattım, açtım, kapattım, açtım. Bütün gün Ali Baba'nın Çiftliği London Facebook'unu canlı olarak çalıştırdım. Bir de Gündüz Ermiş Facebook'unu canlı canlı çalıştırdım. Bir sürü filmler koydum. Eğer noktası virgülüne görmek merak ediyorsanız siz bilirsiniz. Bugün neler oldu, neler bitti. Böyle hem canlı hem Facebook götürdüm. Şimdi de kardeş 20 de değil 200 senelikte olsun. Bu küskünlük, bu dargınlık, bu özlem I think 200 sene sürecek, 20 gitti, 200 daha gidecek, ben de yoktu 200. Sonunu Allah bilir, tam 40 tane gittim geldim, film yapmadım, şimdi filmini yaptım. Gene sonuçlanmadı yine, I don't fucking care. I have to say because nobody care about me, no hatır, no matter. You're not brother, I think also bye bye. See you next film. Çok zikzak oldu. Zikzakı da severim. Bir dükkana git, bir warehouse'a gel, gel dükkana dışarı çıkıp ondan sonra ne kadar bekleyeceğim? Acaba görüşmek mi istemiyor? Her şeyi düşünebildim. Belki de yanlışım. Bugün de olmadı. Biraz sen de. No problem. I have to say. Bye inan.